Bir bakışım kısa bir GTA 5 videosu çekiyoruz. Dediğim gibi 5 like gelince çekeceğim dedim ve o bugün geldi.
Bu ara 5'ini like'ı ben attım.
Aferin.
<laughs>
Aferin oğluma. Biliyorum çok macera bir giriş oldu ama şu an geri geri gitmemiz lazım.
Şu an kaç yıldızsın?
2,5. Çünkü daha 2 yıldız tam değil. Şimdi 2 yıldız. Şimdi arkadaşlar kurtuluyorum polislerden bir şapşallıkları olduğu için. Uyduruktan kurtuldum.
Şimdi.
Evet, devam ediyoruz küçük bir hayattan sonra. Şimdi hemen şuradan inşaatın tepesinden doğru çıkalım. Biliyorsunuz ki bunun adı Michael.
Maymun.
Michael artistin önde gideni. Eğer bu videoda 3 like'dan fazla bir şey gelirse size GTA 5'ten PlayStation 3 olarak nasıl silah değiştirdiğini, araba sürüldüğünü ve karakterini nasıl değiştirdiğini öğreteceğim. Ve merdivenden nasıl kayıldığını. Devam ediyoruz. Devam, devam.
Başladım.
Evet arkadaşlar, biraz daha tırmanacağız maalesef. Ama bu son yani. Son bir merdiven daha tırmanacağız. Arkadaşlar bilenleriniz varsa paraşüt nasıl açılıyor onu bana bir gösterebilir misiniz? Yani yorumlara yazın. Bakın şimdi. Şimdi paraşütle atlamayacağım ama merdivenden kayacağım. Bakın. Yuhuu. Şimdi arkadaşlar yeniden yukarı çıkıp sniper'la vuracağız. Şimdi nerede benim sniper'ım? Gelelim bakalım. Şuradan vuralım. Başlayalım bakalım. Ben bir kapatıp bakayım mı? Bakalım adamlar var mı? Adam yoksa ne yapalım? Arabalar sıkarız.
Lan var ya, açık bir
Hani
etrafa bak. Var aşağıda. Biz bak bir dürbünle bak ve aşağıya. Uzağa filan bak.
şu arabayı sıkacağım. Aa, bu benim geldiğim arabaymış.
Uzağa filan bak. Ha. Arabalara sıksana. Tabii sıkabilirsin.
Zaten şuradan geçen bir tanesini sıkacağım ama.
Eymen akşam olduğu için kimse olmadığı mantıklı değil mi?
Hayır.
Aga be <laughs> kaçtı. Aga be.
Nereden görüyor Yağız?
Hissetmedi bile ha, sağa kaydı.
Kaçıyor.
Vur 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 vur. Vur. Vur aynasına vur.
Tamam, çok güzel. Vuruyoruz işte.
Tamam vur.
Kaç kaç kaç. Şuna bir uyak daha geldi arkadaşlar.
Vur. Ön aynasına vursana biraz. Ya da kaçtı.
Trafik lambasını da bir patlatarsak. Çok güzel.
Tamam. Patlattığın için herkes şimdi durmayacak ki. Gidebilecek herkes.
Arkadaşlar ben bunu bir seri olarak çekmeyi düşünüyorum yani. Yine 3 like gelirse de bunun serisinin devamı gelecek. Ve mesela Michael, Franklin ve Trevor'a ayrı seriler çekmeyi düşünüyorum. Bir roket atar. Bir de bomba atalım. Şöyle aş. Hadi bakalım. Düştü.
Ah be. Gelemedi.
Arada arkadaşlar ölürsem video biter. Öyle bir şey var şu an. Ama bombalarımızı yağdırıyoruz. Biraz şöyle.
Biraz daha yükseğe nişan al. İleri nişan al. Heh öyle filan. Abi yıldız oldun. Geldi bir yere. Bak bir aşağıya bak.
Daha polis gelmedi bu tarafa.
Polislere vur biraz eğer geldiğinde.
Aşağı doğru atalım bir tane de.
At.
İnşaatın aşağısı.
Suriye bomba, Suriye bomba.
Sorry, sorry.
Abi Suriye, abi Suriye. Video kaç dakika olacak Eymen?
Bilmiyorum kaçıncı dakikada şu an?
5.
Tamam. 7. dakikada bitiririz. O kadar uzun olmasının bir manası yok. Arkadaşlar küçük bir aksilik oldu. Video erken bitiyor. Maalesef bitiriş burada yapıyorum. Sizi de seviyorum. Görüşmek üzere. 3 like atın. Serinin devam etsin. Güle güle.